I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my.
Arkadaşlar yeni balıklarımız gelmiştir. Bayrama yaklaştığı için yine balıklarımızı maşallah doldurduk. Allah bereket versin. Sizden ricam, çekilişi daha önceden güvercin çekilişine katılıp da kazanan arkadaşlar lütfen yazmasın. Sadece videoya beğeni atsın. Çünkü diğer arkadaşlarımıza da hani hiç kazanmayan arkadaşlarımız da fırsat gelsin ki hani en azından arkadaşlarımızın da gönlü hoş olsun. Lütfen rica ediyorum sizden kendi adıma. Çünkü bazı arkadaşlarımız kazanamıyor biliyor. Çünkü çok abonemiz olduğu için kazanamayan arkadaşlara da en azından fırsattan faydalansın yani. Normal haliyle çünkü arkadaşlarımız bazen bazı arkadaşlarımız videoyu çekilişi yaptığımız zaman bana çıkmadı deyip de direkt kanalımıza desteği bırakıyor. Bu da yakışır bir hareket değil. Yani biz kanalımıza hani videomuzu izlesin diye attığımız videolarımızı misal örnek veriyorum. Diyor ki bana çıkmadı. Ben de kanalımdan abonelikten çıkarım hesabı yapıyor. Ama canı sağ olsun, sıkıntı yok. Kalan abonemiz bize yeter. Elimden geldiği kadar herkese çekiliş yapıp kazandırmaya çalışıyoruz. Her şey gönlümüzce olsun. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz de az kaldı. Bu kadar kaldı. Maşallah bunlar da biraz büyüdüler. Çekilişimiz de Arife günü akşamı sonuçlanacak. Bayramın birinci günü kapalıyız ama ikinci günü açığız. İkinci günü Allah nasip ederse yakın civardaki olan kişilere, çıkan kişilere gelsin teslim alsın güvercinlerini. Bayramın diğer günü de gelebilir diğer kazanan arkadaşlar. Bir hafta mühleti var. Onlar kazanmazsa tabi bir hafta içerisinde gelmeyen arkadaşların yerine yedek olanlar kazanıp teslim alabilir civciv güvercinlerini pardon. Bu şekilde çekilişimiz şimdiden herkese hayırlı olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Güvercinlerimizi yine gösterelim. Çekilişteki güvercinlerimiz. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz var. Bu yavruları biraz büyütüp salacağız. Yuvadan atlamışlar. Ve süper bir çekilişimiz var. Burada da güzel bir çekiliş yapacağız. Bu arkadaşlarımızı da doyurduğumuz zaman kendine getireceğiz. Doğaya geri salacağız. Bunları da yuvasını sağ olsun vicdansızın biri hayvanların yuvasını bozmuş. Yuvasını bozduğu için hayvanlar anne babası nerede olduğu belli değil. Bir tane müşterimiz getirdi. Patronu çöpe atın demiş bunları. O da çöpe attım diyerekten kolye koymuş, bize getirdi. Biz de besleyeceğiz. Boynumuzun borcu. Bunları ben besliyorum yaklaşık 4 gündür. Bunları biraz büyüsün. Kanatları falan gelmeye başladı. Uçmaya hazır olduğu zaman bunları dışarıya salacağız. Yani biz varlığı yaşatmaya uğraşırken sağ olsun bazı vatandaşlar bu canlıları ölüme terk etmeye çalışıyor. Biz genellikle bunları yaşatmaya uğraşıyoruz. Şu an karınları aç beyefendilerin. Karınlarını doyurmam lazım. Bir tane de güvercinimiz var. Ona da atmaca vurmuş. Kursağını falan patlatmıştı. Onu da diktik. Tedavisini yaptık. Ki bunun videosunu atacaktım size. Bazı arkadaşlarımız var. Sağ olsun hayvan haklarına hashtagleme yapıyorlar ama bilmiyorlar ki biz o hayvanı sağlığı açısından müdahale ediyoruz ki hayvan yaşasın diye. Hayvan geldiğinde ayağının üstüne basamıyordu. Ve kanadı, ayağı kırıktı. Kırık olmasına rağmen biz bu hayvanı kendimiz toparladık. Maşallah şu an ayaklarının üstüne basıyor ve kendini bayağı bir toparladı. Dükkana gelen arkadaşlar zaten görebiliyor, bu kuşumuzu gördü ve son durumunda size videoyla belirteceğiz. Uçuracağımız zaman da size videosunu atacağız. Hep beraber göreceğiz videosunu. Şimdi ben bunları beslemeye yapacağım. Diğer kuşun da videosunu çekelim. Ona da bir bakalım. Ayaklarında herhangi bir sıkıntı, problem oluşmamış. Kırılan bacağı da düzelmiş, toparlamış.
Evet arkadaşlar, bunları doyuruyoruz. Bu şekilde doyurma yaptırıyorum. Çünkü anne ağzı sanıyor. Sürekli buradan yem yiyor, doyuruyor kendini. Hepinize merhaba arkadaşlar. CS Akvaryum'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bu güvercinimiz bir tane komşumuz tarafından getirildi. Sokakta yakalamışlar. Atmaca saldırmış buna. Bunun şu kısmına burayı komple atmaca burayı parçalamış, zarar vermiş. Ben de burasını diktim. Tedavi uyguladım. Bu bacağı kırıktı. Bu bacağını düzelttim. Şu ayağı da aynı şekil kırılmıştı ve kan toplamıştı. Burayı kan pıhtılaşmasını aldım. Kuş uçamıyordu. Kendine gelemiyordu. Şu an ayaklarının üstüne de basıyor maşallah. Düzelttim. Bu kuşumuzu iyileştirdik arkadaşlar. Müşterilerimiz geliyor. Kusura bakmayın. Videoyu ara ara durduruyoruz. Şu an ayağına basıyor. Uçmada da sıkıntı yok. Uçuyor maşallah. Hani herhangi bir sıkıntısı yok. Artı 3 tane de bunun haricinde 3 tane de küçük misafirimiz geldi. Onları da yani nasıl diyelim, onlara da bakıyoruz. Bunun da buna tedavi uyguladığım zamanı videosunu çekecektim size. Bazıları hayvan hakları hashtagleme yapıyorlar. Ama sanıyorlar ki bu hayvana zarar veriyorum. Ben bu hayvana zarar vermiyorum. İlk geldiğinde hayvan hiç yürüyemiyordu bile. Bu hayvana tedavi uyguladım. Maşallah kendine geldi. Düzelttik. Yani ne mutlu bize. Bunu canlıya hani kendine getirdiğimiz zaman bizim en çok hoşumuza giden şeylerden bir tanesi. Ki gelen müşterilerimize de örnek veriyorum. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gelen müşterimiz mesela kuşu hasta oluyor. Elimizden geldiği kadar tedavi uygulayıp düzeltmeye çalışıyoruz. Bunu da maşallah düzelttik. Diğer yavru yaboz yani tabiri caiz dışarıda kalan sokak hayvanlar şeyi var, güvercinleri. Onların yavrularında bir çatıda adam vicdansızlık yapmış iş yeri sahibi. Komple çatıyı yıktırınca yavruları da çöpe attırmaya kalkışmış. Gerçi videomda anlatıyorum. Oradan izlersiniz. Şimdi bunu bir salalım şöyle. Kendine gelsin. Yapacağımız çekilişte birinci kuşumuz, ikinci kuşumuz, üçüncü kuşumuz, dördüncü kuş ve beşinci kuşumuz Altıncı kuşumuz ve yedinci kuşumuz. Ayrı ayrı tek tek çekiliş yapacağız bu kuşlarımıza. Bu kuşlarımızı ayrı ayrı çekiliş yapacağımız için tek tek arkadaşlarımıza sahiplendireceğiz bunları. Sahiplenecek arkadaşımıza şimdiden hayırlı olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomu da izleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.